Arkadaşlar, herkese hayırlı geceler. Bugün konu başlığımız birçok adayın merak ettiği 2022 yılında yapılacak olan jandarma bekçisinin sınavı ile ilgili, sorusu ile ilgili sınav nasıl yapılacak, hangi yönde, hangi branşlar sınavda çıkacak. Bununla ilgili tüm açıklamaları videoda sizlere detaylı bir şekilde anlattım değerli kardeşlerim. Bir yoğun çalışmayla sizlerin aradığı ve arayıp da bulamadığını biz bugün sizlere cevabıyla birlikte değil de sorusuyla birlikte veriyoruz arkadaşlar. Hangi kısımda, hangi branşlarda olacak, bunun hepsini detaylı bir şekilde arkadaşlar sizlerle birlikte paylaşacağız değerli kardeşlerim. Umarım yararlı ve faydalı bir içerik olmuştur. Videomuzu da beğenirseniz bizleri gerçekten mutlu etmiş olursunuz. Haydi arkadaşlar, geçelim videoya.
Değerli arkadaşlar, ekranda görmüş olduğunuz jandarma bekçi örnek anlatımlı yazılı sınavın kitapçığıdır. Sizlere gelecek ve sizlerin gireceğiniz kitapçık bu şekildedir. 100 tane soru sorulacak. Bu 100 tane sorunun içinde ayrılmış bölümler var. Bu bölümlerden hemen bahsedelim. Türkçeden 20 tane, sosyal bilgilerden 15 tane, fen bilgilerinden 15 tane, hayat bilgisinden 15 tane, matematikten 15 tane, genel kültürden 20 tane. Arkadaşlar, sizlere sorulacak kitapçığın bölümleri bu şekildedir. 100 soru bu şekilde ayrılmıştır. Türkçe, sosyal, fen bilgisi, hayat bilgisi, matematik ve genel kültür olmak üzere toplamda 100 tane soru sorulacak. Ekranda görmüş olduğunuz Türkçeden çıkan bir paragraf sorularıdır arkadaşlar. Sorular bu şekilde paragraf şeklinde olacağını umuyorum. Gerçekten bu şekildedir. Tahminlerime ve tecrübelerime göre çıkan sorular bu şekilde paragraf halinde çıkacaktır Türkçe'de. Yani bu şekilde kendinizi paragrafta geliştirmenize bakın. Paragraf çıkacaktır. Yani %100 diyebilirim sizlere. Kendinizi iyi geliştirin kardeşlerim. Paragraf konusunda gerçekten ciddi söylüyorum. Paragraf çıkacaktır arkadaşlar. Bu şekilde konu anlatımlı paragraflar hangi konuyla ilgili ise bakın kardeşlerim, sizlere gösteriyorum zaten bu konuyla ilgili. Ekranda görmüş olduğunuz sosyal bilgilerden çıkan sorular arkadaşlar. Yani bekçilik sınavında bunlar da karşınıza gelebilir. Bunlarla alakalı da çalışmalarınızı geliştirin, kendinizi geliştirin kardeşlerim. Daha çok tarihle ilgili, daha çok Osmanlı İmparatorlarından gelişen tarihi olaylar, padişahlarımızla ilgili, yani bununla ilgili çalışmalarınızı bu şekilde yürütün kardeşlerim. Arkadaşlar, şu anda ekranda görmüş olduğunuz ise fen bilgisinden çıkan soru tarzında örnek sorulardır. Bu şekilde bakın, biçin, okuyun kardeşlerim. Konular bu şekilde gidiyor. Yani liseyi bitirmiş bir kardeşim için bence bu konular gerçekten zor olmaması lazım. Çünkü hatırladığımız konular, bir de üstünde çalışırsak daha iyi olacağını umuyorum arkadaşlar.
Ve arkadaşlar ekranda görmüş olduğunuz ise matematikten çıkan örnek sorular. Yani bekçilik sınavında bu tarz sorular çıkacaktır. Yani şüpheniz olmasın arkadaşlar. %100 söylüyorum. Bu böyle çıkacaktır arkadaşlar. Genel kültürle ilgili sorular da bu şekilde çıkacaktır arkadaşlar. Yani görmüş olduğunuz gibi sorular bu şekilde. Kendinizi iyi geliştirin kardeşlerim. Örnek sınav sorularını sizler için hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar elimden gelen buydu. Sizlere bu şekilde bir örnek sorusu yapmak istedim. Yani çıkacak sorular bu şekildedir. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar sınav soruları bu şekildedir. Ben bugün sizlere örnek anlatımlı örnek sınav sorularını nasıl çalışmanız gerektiğini anlattım ve sizlere sınavda ne ile ilgili, hangi konularla ilgili çıkacağını söyledim. Kaç sorunun çıkacağını söyledim. Bu şekildedir. Yalnız şunu da eklemek istiyorum. Önceki sahnelerde anlatmadım arkadaşlar. Unuttum, kusura bakmayın. 100 tane soru çözeceksiniz. Her sorunun puanı 1 puandır arkadaşlar. Yani 100 sorudan 50 puan almanız gerekiyor barajı geçmeniz için. Ama bu jandarma bekçilik sorularında sistem ve EGM'nin bekçilik sistemleri de şu şekildedir. Aynıdır. 50 puan alıp da 70 puan alan bir adamla aynı kıyasla olmaz arkadaşlar. 50 puan alan adamın tartısı bu şekildedir. 70 puan alanın tartısı bu şekildedir. 80 puan alanın tartısı bu şekildedir. Kontenjana sınavlardan en yüksek alanlar daha önde tutuluyor.
Arkadaşlar anlattığımız gibi Jandarma Genel Komutanlığı 2022 yılında yapacak olan bekçilik sınavının kitapçık örneği ve ayrılmış bölümlerden hangi sorular çıkacak bunları detaylı bir şekilde sizlerle birlikte paylaştık. Arkadaşlar 50 puan alan bir adayla 70 puan alan bir adayın sınavı bir tutulmayacak. Performansı bir tutulmayacak. Bu sizin önünüze nerede çıkacak? Spor mülakatını yani POMEM gibi parkurları başarılı bir şekilde yerine getirdikten sonra sözlü mülakattaki komisyon üyeleri yani yetkili kişiler sizlerin genel birinci turdan aldığınız performansınız ve sizin yaptığınız çalışmalarınız yani performansınız, fiziki yeterlilik puanından aldığınız puanlar, bunların hepsi genel anlamda toplanacak ve bir puanla sözlü mülakatta verilip geçerli bir puan elde etmiş olacaksınız. Yani iyi bir puan elde etmiş olursanız bunlar sizler için bir avantajdır arkadaşlar. Yani iyi bir puan almak güzel bir sonuç göstermektir arkadaşlar. Bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Herkese hayırlı geceler.